İsrail neden Karabağ'da tokuşuyor? Cevap burada. Bakınız, Azerbaycan ve İran. Şunu çok iyi biliyoruz ki İran, Güney Azerbaycan diyor oradaki Türk kardeşlerimiz. Azerbaycan Türk'ü onlar. 35 milyon insan şu anda İran sınırları içinde, işte Azerbaycan'ın kıyısında yaşıyor. Ve İran asla onların bu ülkeden, kendilerinden kopmasını istemiyor. Şu sınır var ya, şu sınır, bu sınırı elinde tutmak istiyor. Eğer Karabağ, şu gördüğünüz portakal renkli kısım, şu son savaştan sonra Azerbaycan'ın kontrolüne geçti, onda kalırsa bağlantı sağlanacak. Kendi ülkesi içindeki Azerbaycan Türk'ü ve öz yurdu. O bağlantıyı kesmek istiyor. Ermeniler gelsin kazansın. Yeniden buralar Ermenistan olsun istiyor. Peki İsrail ne istiyor? İran'la kan davası var. Üzerine konuşmaya gerek yok. İsrail yarın bir gün şuradaki 35 milyon Azerbaycan Türk'ü var ya, İran için en önemli meselelerden birisi ve onlar bizi, Türkiye'yi çok seviyorlar. Burayı o anlamda oradaki tansiyonu kontrol etmek istiyor. Yarın İran, Azerbaycan gelecek günler ne getirebilir? İsrail'in ilgisi işte bu bölgeye. Yani kuzeyden de İran'ı baskılayabilmek. Azerbaycan Türk'ü sayesinde. Hatırlayınız, Karabağ Savaşı başladığında hiç çekinmeden, uluslararası tepkiye bakmadan kamikaze dronlarını Tel Aviv'den yüklediler ve Bakü'ye indirdiler. Onlar da Türkiye gibi savaşta Azerbaycan'a destek verdiler. Heyhat, ne günler yaşıyoruz. İran Ermenistan'ı, İsrail Azerbaycan'ı destekliyor. Hararet.